Kovsam gitmez hatun frisbee. Üç kız bir odada tek prizli. Eskiden takılırdım tek filizli. Şimdi ise 300 bin tek çekimle. Halledemediysen bana gönder. Birçok takım var sanki asker. Kimseye değil kendini göster. Kovsam gitmez hatun frisbee. Üç kız bir odada tek prizli. Eskiden takılırdım tek filizli. Şimdi ise 300 bin tek çekimle. Halledemediysen bana gönder. Birçok takım var sanki asker. Kimseye değil kendini göster. Kovsam gitmez hatun frisbee. Üç kız bir odada tek prizli. Eskiden takılırdım tek filizli. Şimdi ise 300 bin tek çekimle. Halledemediysen bana gönder. Birçok takım var sanki asker. Kimseye değil kendini göster. Kovsam gitmez hatun frisbee. Üç kız bir odada tek prizli. Eskiden takılırdım tek filizli. Şimdi ise 300 bin tek çekimle. Halledemediysen bana gönder. Birçok takım var sanki asker. Kimseye değil kendini göster. Kovsam gitmez hatun frisbee. Üç kız bir odada tek prizli. Eskiden takılırdım tek filizli. Şimdi ise 300 bin tek çekimle. Halledemediysen bana gönder. Birçok takım var sanki asker. Kimseye değil kendini göster. Kovsam gitmez hatun frisbee. Üç kız bir odada tek prizli. Eskiden takılırdım tek filizli. Şimdi ise 300 bin tek çekimle. Halledemediysen bana gönder. Birçok takım var sanki asker. Kimseye değil kendini göster.